Kazım Karabekir Paşa'dan 17 Eylül 1919 tarihinde de kişiye özel bir şifre aldım. Pek içtenlikle ve kardeşçe bir dille yazılmış olan bu şifre bir iki uyarıyı içine alıyordu. Kazım Karabekir Paşa, "Paşam" diyor, "Sivas'tan gelen tebligat ve genelgeler bazen heyeti temsiliye adına, bazen doğrudan sizin adınızadır. 10 Eylül 1919 tarihinde İstanbul'daki hükümete hitaben kendi adınıza duyuru ve uyarılarınız olmuştur. Şuna inanınız ve güveniniz ki, bu şekilde sizin imzanızla yapılan tebligat, sizi çok büyük bir saygıyla sevenlerce bile büyük bir samimiyetle ve iyi niyetle eleştiriliyor. Bunun ne kadar etkili olacağını ve tepkiye yol açacağını takdir buyurursunuz. Bu bakımdan heyeti temsiliye ve kongre kararlarının daima imzasız ve sadece heyeti temsiliye diye yayınlanmasını rica ederim." Telgraf şu cümlelerle son buluyordu. Yüksek şahsiyetinizin herhalde ortada tek başına görünmemesi memleketin yararı bakımından gereklidir. Oy birliğiyle arz olunan bu ricalarımın iyi karşılanacağından eminim. Ellerinizden öperim. Kazım Karabekir Paşa'yı gerçekten kararsızlık ve eleştiriye sürüklediğini gördüğümüz noktaları mümkün olan açıklıkla bir mantık süzgecinden geçirerek aydınlatma gereği ortadadır. O günlerdeki duygu ve düşüncelerimden kaynaklanan görüşlerimi, kendimi bugünün etkilerine kaptırmaktan çekinerek belirtmek için o tarihte verdiğim cevabı olduğu gibi arz etmeyi tercih ederim.
19.9.1919. 15. Kolordu Komutanı Kazım Paşa Hazretlerine. Saygıdeğer kardeşim, derin bir samimiyete dayandığına asla şüphe etmediğim görüşlerinizi açık ve kardeşçe bir dille bildirmiş olmanız, kardeşlik bağlarımızın sağlamlaşmasına ve yürekten bir sevinç duygusunun doğmasına vesile olmuştur. Zihninizde beliren sakıncaları çok iyi anlıyorum. 10 Eylül tarihinde hükümete kendi adımla gönderilmiş bir tebliğim yoktur. Yalnız telgrafhanede bulunduğum bir sırada tesadüfen Dahiliye Nazırı Adil Bey ile makine başında karşı karşıya geliverdik. Onun Sivas Valisi Reşit Paşa'ya verdiği anlamsız cevaplara karşı bendeniz sırf şahsi olmak üzere onun şahsına karşı bildiğiniz biraz sertçe uyarılarda bulundum. Bu hemen hemen bir karşılıklı konuşma şeklinde geçmiştir. Bundan başka gerek hükümete, gerek padişaha ve gerek yabancılara karşı yapılan müracaatlarda hep kongre heyeti veya heyeti temsiliye ifadesi imza yerine geçmiştir. Yalnız Amerikan Senatosu'na yazılan sizin de bildiğiniz bir mektuba kongre kararıyla 5 kişi imza koymuştur ki bunlar arasında bendenizin de imzası vardır.
İçeride yapılan açık yazışmalara gelince, bunda da heyeti temsiliye ibaresini imza yerine kullanmaktaydık. Ancak bunun bazı çevrelerde kötü etki yaptığı ve güvensizliğe yol açtığı görüldü. Gerçekten de böyle genel bir ibarenin içine aldığı şahıslar ve kuvvet gizli kalıyordu. Ortada sorumlu kimdir? Bazı yerlerden, özellikle Kastamonu, Ankara, Malatya, Niğde, Canik gibi yerlerden doğrudan doğruya şahsen makine başına çağrılmaya başlandı. Neredeyse heyeti temsiliye adı altında gizlenen şahıslarla birlikte olup olmadığım konusunda bir kararsızlık belirtisi sezildi. Hatta Trabzon'dan Servet Bey de heyeti temsiliye imzasını taşıyan tebligatı kötüye yorarak ve sözü edilen heyetin nitelik ve niceliği konusunda birçok yanlış düşüncelere kapıldıktan sonra bendenizi şahsen makine başına çağırdı. Görüşüldükten sonra bütün bu tartışmaların imzanın heyeti temsiliye olarak ve belirsiz bir şahsiyet ifade eder şekilde konulmuş olmasından ileri geldiğini söyledi. İşte bunlardan dolayıdır ki bu imza meselesi sizin kardeşçe bildirmenizden önce heyeti temsiliyede görüşme konusu olmuştu. Heyeti temsiliyenin gizli bir komitenin yürütme kurulu olmayıp, hükümetin resmi iznini almış, kanuni resmi bir derneğin temsilcilerinden oluşmuş bulunması dolayısıyla, ilgili kanun uyarınca kararların ve tebliğlerin sorumlu bir şahıs tarafından imzalanması usulü zaruri görülmüştü. Heyeti temsiliyenin tebliğlerine ve yayınlarına genel ve belirsiz bir ad vererek, düşeceği kanun dışı durumdan doğacak sakıncalar, milli akıma karşı gelenlerin esasen yapmakta oldukları zararlı propagandalara imza bulma yüzünden doğacak sakıncalardan daha tehlikeli görüldü ve sonuçta oy birliğiyle imza koyma usulü karar altına alındı. Bu karara rağmen, bu defa yaptığımız kardeşçe uyarı üzerine konunun bir kere daha görüşülmesini heyeti temsiliyeye teklif ettim. Daha önce ileri sürülmüş olan düşünce ve görüşler dolayısıyla aynı şekilde yazılan şeylerin heyeti temsiliyenin kararına dayandığı belirtilerek yazılmasına oy birliğiyle karar verdiler. Şahsımla ilgili olduğu için bu görüşmede tarafsız kalmayı uygun buldum. Prensip olarak bir kişinin imza etmesi kabul edildikten sonra benim yerime başka birinin imza atması söz konusu oldu. Bu noktada heyetin ileri sürdüğü sakıncalar şunlardır. Bütün dünya benim bu işin içinde bulunduğumu bilir. Bugün bir başkasının imzasıyla tebligata başlanınca ve benim adım ortadan kalkınca ya aramızda bir geçimsizlik ve ayrılık olduğu sanılacak yahut da benim ortaya çıkmaktan çekinir, gayrimeşru bir durumda olduğuma, dolayısıyla da yapılanların gayrimeşru olduğu zannına düşülecektir. Bunu bir yana bırakalım. Herkesçe inanılacak ve güvenilecek bir arkadaşımız kendi imzasıyla ortaya çıktığı takdirde bugün benim için söz konusu olan sakıncalar yarın o arkadaşımız için de söz konusu olacaktır. O halde onun da çekilip yerine bir başkasının imza atmaya başlaması gibi sonuç olarak bizim için güçsüzlük belirtisi olacak bir sıra takip etme gereği doğacaktır. Bilmem bu yolu ne dereceye kadar doğru bulursunuz. Gerçekten de bendenizin şahsı özellikle işin başlangıcında bir saldırı hedefi olarak görülmüştü. Ancak hem içeriden hem de dışarıdan beklenen saldırılar yapılmış, Tanrı'ya şükür hepsi de maksadımıza uygun olarak sonuçlanmıştır.
İstanbul hükümeti ve kötülüğümüzü isteyenler her teşebbüslerinde yenilmişlerdir. Yabancılara gelince Amerikalılar, Fransızlar ve İngilizlerle pek ciddi temaslar yapılmış. Bunların Sivas'a kadar gelen yetkili memurları lehimizde olmuşlar, bizimle iyi ilişkilere girişmişlerdir. Bizim de içinde bulunduğumuz Kuvayi Milliye'nin bir iki kişinin kışkırtmasından doğmuş bir hareket olmayıp, tam anlamıyla milli nitelikte genel bir hareket olduğunu bize de bilgi vererek bağlı bulundukları makamlara rapor halinde bildirmişlerdir. Bir de memleketimizde bilinen ahlaksızlık gereği bazı kirli vicdanlı insanların bu gibi hareketlerde az çok önayak olanlar hakkında çıkardıkları dedikodunun önüne geçmek mümkün değildir. Bu duygusal davranış her millette de aynıdır. Bu türlü sakıncalara karşı burada düşünülen tek çare, bizim sarsılmaz bir dayanışma ve içtenlikle yüce gayemize doğru yürümekte bir an olsun kararsızlık göstermemekliğimizdir. Bendenizin kamu yararıyla ilgili iş ve hareketlerimizde şahsi görüşlerimle değil, bütün saygıdeğer arkadaşlarımın vicdan ve gönül birliğiyle hareketi tercih ettiğim, siz kardeşimce de bilinmektedir. Bununla birlikte bu hususta siz kardeşimin hatırına gelebilecek daha başka düşünceleri de bildirmenizi bekler, üstün saygı ve samimiyetle gözlerinizden öperim kardeşim. Mustafa Kemal.
Efendiler, İstanbul hükümetiyle haberleşmeyi kestiğimiz 12 Eylül 1919 tarihinden sonra Ferit Paşa kabinesinin düştüğü tarihe kadar geçen süre içindeki değişik tarihlerde tekrar padişaha, yabancı devlet temsilcilerine, İstanbul Belediyesi'ne ve bütün basına çeşitli muhtıra ve bildiriler yazıldı.